Tekrar merhaba. Üslü ifadeleri tamamlayabileceğimizi düşündüğümüz bir noktaya geldi. Belki birkaç dakika daha uzatarak e, zamana ihtiyacımız olacağı noktada gene tamamlama noktasına gidebiliriz. Şimdi en son noktada yaptığımız işte tabanları aynı yapıp ondan sonra üstlerinde aynı olduğunu söyleyip noktayı koymuştuk. Biz burada ufak bir noktaya bir girelim. Küçük kuvvet çarpanı kullanma. Ne demek kullanmak derken küçük kuvveti? Örneğin iki üzeri üç ile iki üzeri beşi küçük olan kuvvet üç olduğu için iki üzeri üçü kenara çektiğinizi düşünün. Öncelikle o buradaki kenar çekişlerde kendisini aldığımızda burada bir kalacaktır. Sadece şu ikisinin arasındaki farka bakıyorum. Nedir bu? iki. O zaman bir artı aradaki fark diğerinin üstünde kalacaktır. Hamlemiz bunun üzerine gerçekleşecek. Sadece bu çarpan parantezini alarak kullanabileceğiniz ciddi anlamda soru çeşitleri de var. O yüzden örneğin iki üzeri on artı iki üzeri on beş artı iki üzeri yirmi bölü iki üzeri yedi artı iki üzeri on iki artı iki üzeri on yedi nedir diye sorduklarında siz soruyu görür görmez bunları hesaplayıp hesaplayamayacağınızı bilirsiniz. Bunlar çok büyük sayılar. Hesaplanması da oldukça zor. Peki ne yapacağız? İşte burada küçük kuvvet dediğimiz kısım devreye girecek. Burada en küçük sayı üst tarafta iki üzeri on. Bunun on tanesini çektiğinizde on beş eksi on burada beş tane. Burada yirmi eksi on, on tane kaldığını görelim. Burada da küçük kuvvetimiz yedi. O yüzden yedisini kenara aldığımızda on iki eksi yedi beş, on yedi eksi yedi on tane kalacak. İşler bu noktada yoluna girmiş olacak. Bu soruların tamamı bu mantıkla hazırlanan sorular. O zaman kolları sıvayalım. iki üzeri onu çektim kenara. Kendisinin yerinde daima bir kalıyordu. Aralarındaki fark beş, aralarındaki fark on. Bunları yazdık. Devamına bakalım. yedi tanesini çektim şimdi ikinin. bir tanesi kaldı. Aralarındaki fark beş, aralarındaki fark on. Dikkat ederseniz parantez içi kısımlar aynı geldi. Yani bunları birbiriyle sadeleştirebiliriz. Üst tarafta ise on tane ikinin altta yedi tane ikinin serildiğini düşünürsek, yani sadeleştiğini düşünürsek iki üzeri on eksi yediden cevabımız üç oldu. Hangi manada sorarsa sorsun bunları böyle yapacağız. Ancak ortak çarpan parantezine alamayacağınız sayılar olacak. Onlar da zaten hesaplayabilecekleriniz. Mesela der ki adam üçün kübü eksi iki çarpı üç üzeri üç bölü üç kare artı dört neye eşittir diye sorar. Siz üçün kübünü karesini çok rahat hesaplayabileceğiniz için burada bir çarpana ihtiyacı hissetmezsiniz. Aslında hep söylerim, su gibi olmak lazım. İşlem sizin nerede kolayınıza geliyorsa oradan yapın. İlla bir kural, kaide, bunlarla işiniz yok. Siz yapamıyorsanız kolaylaştırmak için parantez alıp alamayacağınızı kontrol edin. Yapabiliyorsanız yapın. Parantezlerle uğraşmayın. üçün kübü hesaplanabilir. yirmi yedi. iki kere üç altı. üçün karesi dokuz. dört de burada var. yirmi yediden altı çıkartırsak yirmi bir. dokuz dört daha on üç. Demek ki bu işlemin sonucu budur. Kendimizi de üzmüyoruz yani. Küçük parantezi biraz level atlatalım. Mesela iki üzeri x artı iki üzeri x artı bir artı iki üzeri x artı iki eşittir elli altı ise x nedir? Temel mantığımı gene koruyorum. En küçük kuvvete bakıyorum burada. İlk nazarınızda kimse küçük odur. Şu illa küçük olacak diye bir şey yok. X burada küçük görünüyor benim için. X tanesini kenara çektiğimde burada bir tane fazla var. Burada da iki tane fazla var. Ona göre hareket edeceğim. iki üzeri x'i çekiyorum kenara. Burası bir. Burada bir tane, burada da iki tane fazla olduğu için yazdım. Eşitim de elli altı oldu. Şimdi içerisi rahatlıkla hesaplayabileceğimiz bir noktaya geldi. iki üzeri x çarpı bir artı iki artı ikinin karesi dört. Buymuş elli altı olan. Şurayı toplarsak dört, iki de altı, bir daha yedi. Yani yedi tane iki üzeri x'imizin elli altı olduğunu gördük. Her zaman bilineni yalnız bırakmakta fayda var. O yüzden herkesi bir yediye bölüyorum. elli altı yediye böldüğümde de sekiz. İşler ne kadar rahat hale geldi. sekiz, ikinin kübü olduğu için de x'imiz üç olmuş oldu. Hangi manada sorarlarsa sorsunlar hep aynı noktada düşünebilirsiniz. Bir tane daha düşünelim. Tersten gelsin kuvvet. üç üzeri x eksi iki artı üç üzeri x eşittir doksan ise x nedir diye soralım bu sefer. Şimdi burada da bakıyorum x eksi iki daha küçük göründü gözüme. O yüzden x eksi ikiyi kenara çekiyorum. Burası bir. Bu x'in arasında da iki sayılık fark var. Demek ki burası bir artı üçün karesidir doksana eşit olan kısım. üç üzeri x eksi ikimiz bu durumda dokuz, bir daha on, doksan oldu. on ile sadeleştirirsem üç üzeri x eksi ikimiz dokuz oldu. Bu durumda dokuz ile üçün karesi olduğu için x eksi iki iki olmak zorunda kaldı. iki eksi iki olan sayımız da dört oldu. Basit temellendirilmiş mantıklardan şaşmamak lazım. İşler bu kadar kolay olmayabilir. Bazen tabanı ilişkilendirmek gerekir. Mesela biz x eşittir iki ise dört x artı beş nedir sorusunun cevabını ararken her zaman x'in iki olduğunu düşünmek öncelikli hareket ediyoruz. Yani x yerine iki yazıp hesap yapıyoruz. dört çarpı iki sekiz, beş daha on üç. Ya x yerine x yazmak zorunda kalsaydınız. Yani her gördüğünüz iki x olsaydı. Zira x eşittir iki ise iki de x'tir. İşte bu noktada tersten, yani sağ taraftaki ifadeyi sol taraftaki ifadeyle özdeşleştirmekten kaynaklanan soru tarzları biraz daha zorlayıcı sorular olacak. Mesela bakalım. üç üzeri x'imiz iki olsun. dokuz üzeri x artı birimiz de on altı ise x nedir diye sorsunlar. Adım adım gidelim. üç ve iki, dokuz ve on altı birbiriyle alakası yok. Bir terslik var da diyemiyorum çünkü çaprazdaki eşitlikleri de yok. O yüzden burada söyleyebileceğim yegane şey ikinin üç üzeri x olduğudur. O zaman biz iki yerine üç üzeri x kullanabiliriz. Ya da üç üzeri x'in iki olduğudur. üç üzeri x'in iki olduğu düşüncesi bilinmeyenlerle uğraşmak anlamına geldiği için çok tavsiye ettiğim bir düşünce değil. iki yerine üç üzeri x olarak hareket etmek daha kolay. O zaman biz iki arayacağız denklemde. Bakıyorum burası dokuz. üç bulabilirim. on altı. iki bulunabilir. Ha, güzel. İşler yoluna gidecek o zaman. dokuz üzeri x artı birimiz aslında on altıya yani iki üzeri dörde eşit olmuş oldu. Kendi içlerinde temellendiriyorum. dokuz üçün karesi. O yüzden üçün karesinin x artı birinci kuvveti olarak burayı ifade ederken burası iki üzeri dörde. Peki iki kimdi? üç üzeri x'ti. Hemen yerine yazıyorum. üç üzeri x'in dördüncü kuvveti. Malumunuz üstleri çarpmamız gerekiyor. Yani iki çarpı x artı bir diye yazmam gerekiyor. Aslında üçe hiç gerek yok artık. Çünkü her ikisinde tabanı üç oldu. Fakat net görünsün diye yazacağım. Bu durumda da bu iki kuvvetin birbirine eşit olduğunu söyleyebileceğim. iki çarpı x artı bir eşit olmalı dört x'e. iki x artı ikimiz dört x'e eşit olmalı. Şöyle çarptık. iki x'i devrediyorum bu tarafa. iki, iki x oldu. X'imiz de bir oldu. Dikkat ederseniz sağdaki bilineni sol yerine yazdığınızda iş kolaylaşmış oldu. Bu biraz daha zorlayıcı olabilir ama sizin için gene sıkıntı olmayacaktır. Yavaş yavaş alışabilirsiniz bu işlere. Bazen size verilen sorularda sizin görüşünüzün ötesinde ifadeler kullanılabilir. Mesela der ki adam üç üzeri a bölü b, yani a bölü b'ye ulaşmak veya üç üzeri a çarpı b, beş üzeri bir bölü x gibi. Bu noktalarla uğraşmak biraz sıkıntı olabilir. Biz biraz kaba bir tavır sergileyeceğiz. Üsler istenilen sayı ile çarpılabilir veya bölünebilir.
Şimdi matematikte her zaman çarpma ve bölmeyi toplama çıkartmadan farklı düşünmeyi tavsiye ederler. Aslında işin özü bölme diye bir kuralın olmayışıdır. Bölme çarpmadan ibarettir. Yani on iki bölü üç e, demiyoruz aslında. on iki üç çarpı dört diyoruz normalde. Fakat bölü ifadesi biraz daha sayısal nitelikleri kullanmak için faydalı olsun diye böyle yazılmış. Bu durumda da toplama çıkarma yapılamaz. Toplama çıkarma için ayrı bir başlık atacağım. Şimdi örneğin benim elimde iki üzeri yirmi var. Karşısında da a üzeri b olsun. Ben burada üstü üç ile çarpıyorsam buraya da üç ile çarpıyorum. Dengeli, sorun yok. Bunu beşe bölüyorsam bunu da beşe bölüyorum. Dengeli, sorun yok. Yani canımın istediği bir sayıyla çarpıp böleceğim. Peki benim canımın istediğini nasıl anlayacağım? Soru seni zorlayacak. Yani bizim bu sorunun cevabı sorunun kendisinde gizli olacak. Mesela iki üzeri x eşittir beş üzeri y ise iki üzeri x bölü y ne eşittir diye sorsunlar. Dikkat ederseniz soruda x'i y'ye bölmüş. Yani x'i y'ye bölmeni istemiş. Sen de soruda gördüğünü yapacaksın. Biliyoruz ki x'i y'ye böldüğümde eşitliktekinin de y'ye bölünmesi lazım. Başka bir derdim yok. Soruya dönüyorum şimdi. Anlaşılan o ki x'i y'ye bölmemizi istemişler. Böldüm. beşi de üstü y olduğu için onu da y'ye böldüm. Buradan y'ler gitti. Yani bir oldu. Bu durumda iki üzeri x bölü y'miz de beş üzeri bire yani beşe eşit olmuş oldu. Bu kadar rahat. Bunu ne kadar değiştirirse değiştirsin mantığını değiştirmediği sürece soru hep böyle çözülecek. Adım atalım. Diyelim ki üç üzeri x eşittir beş üzeri y ise yirmi yedi üzeri x bölü y artı yirmi beş üzeri y bölü x neye eşittir? Soruya şöyle bir dünya gözüyle bakalım. X'i y'ye bölmüş, bölmemizi istiyor. Y'yi x'e bölmüş, gene bölmemizi istiyor. O zaman yavaş yavaş sırasıyla yapalım. Önce x'i y'ye bölelim. beş üzeri y bölü y. Burası bir. Biz buradan üç üzeri x bölü y'nin beş olduğunu bulduk. Sonra ne yapmış? üçün kübünü almış. Yani üstü aslında üç ile çarpmış. O zaman sırada üstü üç ile çarpmak var. Yani yirmi yedi üzeri x bölü y üç üzeri üç olduğu için buraya gizli olarak kuvvet atmış. Biz de içeride bu işi yapmış olduk. beşin kübü yüz yirmi beş oldu burası.
Bitti. Sıradakine bakalım. yirmi beş üzeri y bölü x. Bunu arıyoruz. Şurada y'yi x'e bölmüş. Kolları sıvadık. Y'yi x'e bölelim. üç üzeri x bölü x bu durumda beş üzeri y bölü x oldu. Her iki tarafı da böldük. Yani beş üzeri y bölü x'in eşiti aslında üç olmuş oldu. Sonra şuraya bir bakalım. Ne yapmış? beşin karesini almış. Bu durumda da üstü aslında iki ile çarpmış. Kaba davranacağım daha sonra. Böyle almış almış demeyeceğim. Ne olmuşsa bize de olmuştur diyeceğim. Yani yirmi beş üzeri y bölü x eşittir dokuz olmuş. Demek ki bu ifadenin de değeri dokuzmuş. Bizden istenen sonuç o zaman yüz yirmi beş artı dokuzdan yüz otuz dört olmuş olur. Biraz daha değiştirelim soruyu. Öyle soralım. beş üzeri x eşittir üç ise dokuz üzeri bir bölü x artı bir ne eşittir diye sorsunlar. Şimdi burada zorluk nerede ona bir bakalım. bir bölü x artı bir kısmında. Ha, artı bir deyince bir duracağız. Ben beş üzeri ikiyi beş üzeri üç ile çarptığımda üstleri topladığımı biliyorum. Demek ki artı ya da eksi kuvvetler kendisiyle çarpmakla ilişkili. Yani kuvveti almakla değil, kendisiyle çarpmakla alakalı. Yani biz x eşittir y dediğimizde burayı dört ile, burayı dört ile çarptığımızda dengede tutabiliriz. O yüzden bu noktada biz kuvvet başlığını değil de çarpan başlığını devreye sokacağız. Peki beş üzeri x'i ne ile çarparsam beş üzeri x artı bir olur. Temelimiz çok basit. X tane beşi bir fazlalaştırdık. Bir fazla. Yani aslında kendisine bir tane ekledik. Yani yedi tane beşi sekiz tane beş yapmak için bir tane daha beş ile çarpmamız lazım. Mantığımız bu. Şimdi birincisi bu. O yüzden önce soruda bize verilen ana soru kısmında, veri kısmında değil de soru kısmında neler, neler olmuş orayı bir düzenleyeceğim. dokuz üzeri bir bölü x artı bir. Anlaşılan o ki şu dokuz üzeri bir bölü x tane dokuza bir tanecik daha dokuz eklenmiş. Yani dokuz ile çarpılmış. Burayı bir temizledik. Güzel. Şimdi dokuz tabanlı sayıda bir bölü x görüyoruz. Yani beş üzeri x eşittir üç ifadesinde herkes x'e bölünmüş. Burada bunu görebildik. beş üzeri x bölü x, üç üzeri bir bölü x. Bunlar gitti. Bu durumda üç üzeri bir bölü x'imiz beş oldu. Peki üç dokuz olurken ne olmuş? İkinci kuvveti alınmış. Yani sayının karesi alınmış. Yapılacak işlem her iki tarafta da aynı olduğu için az önce söylemiştim. Burada uzun uzun düşünmeye gerek yok. Bunun karesi alınacağı için bunun da karesi alınacak. Bu durumda dokuz üzeri bir bölü x olmuş olur. üçün karesi yirmi beşe eşit olur. Birleştirelim. Bizden istenen sonuç dokuz üzeri bir bölü x artı birdi.
Bu dokuz üzeri bir bölü x'i dokuz üzeri bir bölü x artı biri artık dokuz üzeri bir bölü x çarpı dokuz gördüğümüzden her birisinin eşitini yazalım. Burası yirmi beş, öbürü de çarpan dokuzdu. Çarpalım. yirmi çarpı dokuz yüz seksen, dokuz çarpı beş kırk beş, yüz seksen artı kırk beş iki yüz kırk beş. Ben genelde parçalarak çarpmayı tercih ediyorum. Zira elde vesaire düşünmek biraz daha zorlayıcı oluyor. Bizi ne tür zorluklar bekliyor derseniz bazen ondalıklı gösterimlerle sıkıntı yapabilirler. Mesela sıfır virgül beş üzeri üç x eksi bir eşittir sekiz üzeri dört ise x nedir diye sormuş olsunlar. Şimdi bir düşünelim burada. sıfır virgül beş, sıfır virgül beş yani beş bölü on. beşi ona bölersem bir bölü iki. Aslında gizli kapaklı şurada da ilişkilendirecekleri bir sayı üzerinde duruyor demektirler bunlar. Ondalıklı sayı gördüğünüzde ilk yapmanız gereken onu rasyonel hale getirmek. Böylece sayı taban ilişkilerini de görmüş olursunuz. bir bölü iki. Burada da negatif kuvvet ya da pozitif kuvvet ilişkisini kurmam lazım. Bunun üstü bir. Aşağıda yerine yukarıda görmek istersem onu eksi bir olarak ifade etmem yeterli olacak. Şimdi herkesi yerinde bir değerlendirelim. sıfır beşin bu olduğunu biliyoruz. iki üzeri eksi birin üç x eksi birinci kuvveti. Peki sekiz nedir? ikinin kübü. Onun da dördüncü kuvveti. Üst herkesi bağladığı için karşı tarafta üstleri çarpmak zorunda kaldık. Bir tarafta da çarpacağım. iki üzeri eksi üç x artı bir değerimiz iki üzeri on iki olmuş oldu. Tabanlarımız aynı. Özünde üstlerimiz de aynı olacak. X'i pozitif yapabilirsiniz, negatif yapabilirsiniz. Önemli değil. Önemli olan burada yalnız bırakabilmek. Bu on bire eşit olmuş oldu. Eksi üç ile sadeleştirsek eksi on bir bölü üç aradığınız x olmuş oldu. Üst ilişkisiyle alakalı iki tarz soru soracaklar. Üstün tekliği ve çiftliği ile alakalı farklı bir şey düşüneceğiz. Önce şöyle bir şey düşünelim. Biz eksi üçün karesini üçün karesinin eşit olduğunu biliyoruz. Neden? Üst çift ve kapsayıcı özelliği yüzünden eksi artı olur. Bu durumda biz üstü çift olan bir ifade ile karşılaştığımızda taban iki farklı şekilde ortaya çıkıyor. İki farklı. Artı eksi diye. Bu yüzden biz bu tarz bir soruyla karşılaştığımızda üstün çiftliği ile ilişkili olarak taban kısımlarının birbirlerinin aynısı olduğunu ya da zıt işaretli olduğunu düşünmek zorunda kalacağız. Mesela x artı bir üzeri dört eşittir iki x üzeri dört ise burada da ipucu olarak soru diyecek ki x değerleri. Yani siz tek bir değerler üzerinde yoğunlaşmayacaksınız.
nedir? Ya da x değerleri çarpımı nedir? Toplamı nedir? Hemen üste bakıyorum çift. Buraya bakıyorum çift. Aa, o zaman benim x artı bir dediğim şey doğrudan iki x olabilir. Veya x artı bir dediğim şey aslında eksi iki x de olabilir. Yani iki yönlü düşünmeye çalışıyorum. Her iki düşünceyi de kullanarak soru çözdüğümde sorunun çözümü yüzde yüz doğru olur. Burada x karşıya atacağım. X'imiz birmiş buraya göre. Burada da iki x'i yanına atacağım bunu. bir eşittir. Eksi iki x eksi x'ten birimiz eksi üç x'e, x'imiz de o zaman eksi bir bölü üçe eşit olmuş olacak. Dikkat ederseniz üst çift iki farklı şekilde düşündük. Peki x tek olsaydı, yani biz eksi üçün kübü eşittir üçün kübü diyemeyecektik. Gene eksi üçün kübü olacaktı. Yani taban aslında tek bir noktada karşınıza çıkacaktı. Burada iş kolay. Sadece tek taraflı bir eşitlik var. Örneğin beş x artı yedinin on birinci kuvveti eşit olsun x artı altının on birinci kuvvetine. X nedir diye soracaklar. Burada değerler vesaire girmeyecekler. Yani çoğul girdiklerinde aslında sizden çoklu düşünce beklendiğini hep bilin Türkçe olarak. Buraya da bir bakalım. Üstler tek olduğu için doğrudan tabanların aynı olması gerektiğini düşünerek soruyu çözeceğim. X artı altı. Toprak toprağa, küller küllere. beş x eksi x eşittir altı eksi yedi. Yani dört x'imiz eksi bire. Her tarafı da dörde bölersek x'imiz eksi bir bölü dörde eşit olmuş olacak. Yavaş yavaş noktayı koyma yaklaşıyoruz aslında sonuna doğru. Sıralama nasıl yapılır? Sıralama iki türlü sorulacak. Örneğin iki üzeri x eşittir on beş, üç üzeri y eşittir on, beş üzeri z eşittir yüz tarzında bir soru sorsunlar. Buradan da x, y, z'nin sıralaması sorulsun. Kabaca ve basitçe bir hamle yapacağız. ikinin hangi kuvveti on beş civarındadır? Şöyle bir düşünüyorum. X dört olsaydı o zaman iki üzeri dörtten on altı çıkardı. on altı on beşe göre fazla. Demek ki dört değilmiş. Peki x üç olsaydı o zaman cevabımız sekiz çıkardı. sekiz de bu sefer on beşten az. Demek ki bizim x değerimiz dörtten az, üçten çoktur. Yani x için aralık belirlemiş olduk. Bu bitti.
Geldik y'ye. Y iki olsaydı dokuz olurdu. üçün karesi az geldi. Y üç olsaydı o zaman da şunu düşünürdük. yirmi yedi olurdu üçün kübü. Bu sefer de çok olurdu. O zaman y değerimiz demek ki üçten az, ikiden çoktur. Bunu da bir aralığa soktuk. Görünen o ki x y'den büyüktür. Z'ye bakalım. Burada bilinçli olarak aynı aralığa düşen noktada verdim. Çünkü kıyası en zor noktayı verirsem diğerleri zaten bu şekilde çok rahat çıkacaktır. Z'ye baktığımızda Z'miz iki olsaydı sayımız beşin karesinden yirmi beş olurdu. Yani az olurdu yüzden. Demek ki ikiden büyüktür bizim Z'miz. Z'miz üç olsaydı bu sefer beşin kübü yüz yirmi beş olurdu. Demek ki Z'miz üçten de küçüktür. Dikkat ederseniz X ve Y'yi rahatlıkla sıraladım ama Z ve Y de her ikisi de iki ile üç arasına düştü. Böyle bir soru sizin karşınıza çıktığında tavrınızı bilmeniz açısından bu seçildi. Normal koşullarda her birisi farklı aralıkta gelecektir. Çok rahat bir şekilde sıralayacaksınız. Şimdi adım adım düşünelim. Ben üçün karesiyle beşin karesinin aradığımız sayıya yakınlığına bir bakayım. Birisi de yüz. üçün karesinden ona gitmek için bir adım atmam yeterli. Yani bir fark var. beşin karesi yirmi beşten ise yüze gitmem için yetmiş beş fark var. Yani yine burada beşin kuvvetlerini biraz daha yukarıdan almış oluyorum. beşin karesinden daha fazla bir mesafe var. Demek ki benim buradaki y değerim ikinci kuvvete daha yakın. O zaman y ikiye yakın oldu. Z ise üçe yakın oldu. Şimdi düşünün, bir kuvvet iki ile üç arasında y ikiye, z de üçe yakın. Otomatikman z y'den büyük olmuş olacak. O halde gerçek sıralama en küçük değer y, sonra z, sonra da x şeklinde olacak. Birincisi bu. İkincisi daha kolay. Bize sayılar verecekler. A eşittir iki üzeri otuz. B eşittir üç üzeri yirmi. C eşittir beş üzeri on gibi. Siz burada sayıların kuvvetlerine bakacaksınız, sadeleştireceksiniz. Öyle ki sadeleştirdikten sonra hesaplayabileceğiniz sayılar bulacaksınız. Görüntü kolay olması açısından hepsinin ona bölünebileceğini görün diye böyle yazdım. Hepsini ona böldüğünüzde elde ettiğiniz sayılar iki üzeri üç, üçün karesi ve beş üzeri bir. Şimdi bunu hesaplayabilirim sekiz. Bunu hesaplayabilirim beş. üçün karesini hesaplayabilirim dokuz. Sıralama buradan ortaya çıkmış oldu. Buna göre B en büyük, sonra A, sonra da C oldu. Üslü sayılarda sıralama bu kadar net ve kolay oldu.
Sürçülisan ettikse affola arkadaşlar. Umarım anlatılanlar işinize yarayacaktır. Bir sonraki noktada köklü sayılara geçeceğiz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.